Parçadaki altı çizili tamlamalardan hangilerinin türü farklıdır? Arkadaşlar bu tamlamaların tamamı isim tamlaması olduğu için burada farklı olan isim tamlamalarını bulmamız isteniyor. Şimdi isimlere sorulacak kimin ya da neyin sorularından biri belirtili isim tamlamasını buldurur arkadaşlar. Belirtili isim tamlaması. Yine isimlere sorulacak ne sorusu ise belirtisiz isim tamlamasını buldurur. Şimdi buradaki ilk tamlamaya bu sorulardan birini soruyorum. Ne topluluğu? Şiir topluluğu cevabını alıyorum. Burası ne oldu arkadaşlar? Belirtisiz isim tamlaması. Yine dördüncü de aynı şekilde ne yolu? Anlatım yolu. Burada belirtisiz oldu. Beşinciye bakalım. Ne sanatçıları? Servet-i Fünun sanatçıları. Arkadaşlar burada belirtisiz oldu. Yani bu üçü aynı. Üçüncüye bakalım. Buna ne sorusunu değil de neyin sorusunu sormam gerekecek. Neyin üyeleri? Topluluğun cevabını alıyorum. Arkadaşlar burası belirtili isim tamlaması. Şimdi bunlardan birinde dikkat ederseniz tamlayanda dan eki var. Arkadaşlar bu dan eki yani ayrılma hali eki bazen tamlayan eki yerine kullanılabilir. Yani ın'ın yerine kullanılabilir. Bu durumda bu eki gördüğünüz yere bunun yerine ın ekini getirip cümleyi okuyun. Orada bir anlamsal bütünlük olursa bu eki alan sözcük ile kendisinden sonraki sözcük belirtili isim tamlaması olur. Bunlardan biri ikinci yenidir yerine bunların biri ikinci yenidir dedim. Anlamsal bütünlük bozulmadı. Dolayısıyla burası da ne oldu? Yine belirtili isim tamlaması oldu. Bizim cevabımız 2 ve 3 numaralı tamlamalar oldu. Yani B seçeneği oldu arkadaşlar.